Son seslerin neler?
Hayır, bu böyle bitemez.
Eğer bunlarsa son seslerin bir daha ya da.
Hayır. Ben gelmişim.
Len.
İşte kahraman. Ben kahramanım. Sen de al şunu, öl artık Miki.
Lan arkadak no masa lamutan.
O öldü neyse, sen gel hadi gidek. T M M M M M M M M. Hadi gidek. Sen benim en sevme sevdiğim arkadaşımsın. Takip et, şehir askerlik bitti. İçinden enayi ya. Al bunu. Sen ne yaptın dedi. Öldü enayi. Bunu da al. Neyse ben gidiyorum şehre. R. Her abone melona tekme, her apleye bir artacan.